En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. İngiltere tarafından Ukrayna'ya hibe edilen seyir füzesi Storm Shadow'un kısmen sağlam bir bölümü, Rusların eline geçti. Füzenin muhtemel bir teknik arıza yaşadığı veya Rus hava savunma sistemleri tarafından vurulduğu, bu nedenle görevini tamamlayamadığı düşünülüyor. Halen Ukrayna'nın elindeki en uzun menzilli füze olan Storm Shadow, uçaklardan atılıyor. Geçmişte Tornado'dan fırlatılan füze için Ukrayna Hava Kuvvetleri'nin elinde bulunan Su yirmi dörtler özel bir modifikasyondan geçirilmişti. Füzeler Mayıs ayından bu yana Ukraynalılar tarafından kullanılıyor. Sistemin Rusların eline az hasarlı olarak düşmesi, aslında bir taraftan da teknolojik risk içeriyor. İncelenmek üzere alınan parçalar sonrasında Rusların nasıl bir karşı adım atacağı ise merakla bekleniyor. Halen füze, ciddi hava savunma sistemine sahip Rusların daha içerideki hedeflerinin vurulmasında kullanılıyor. Fiyatı yüksek olan seyir füzesi, stratejik açıdan önemli hedeflere atılıyor. Fransa'daki M B D A tesislerinde üretilen Storm Shadow füzesi, Fransız ordusu tarafından Scalp E G olarak adlandırılıyor. Gelişmiş güdüm ve navigasyon sistemi ile uzun menzili sayesinde Storm Shadow seyir füzesi, Ukrayna ordusunun en stratejik silah sistemleri arasında bulunuyor. Storm Shadow, İngiltere ve Fransa tarafından ortaklaşa geliştirilen ve genellikle havadan fırlatılan, stealth yeteneklere sahip uzun menzilli bir seyir füzesidir. Menzili iki yüz elli kilometreyi aşan bu füze, Ukrayna'nın uzun süredir talep ettiği A B D yapımı A T A C M S füzesinin üç yüz elli kilometrelik menzil kapasitesinin hemen altında yer alıyor. Füze, iki yüz elli kilometrenin üzerinde bir menzile ve tandem tipi Broç harp başlığına sahiptir. Harp başlığı, sert yapıları delmek için bir öncü zırh delici kullanır ve ardından gerektiğinde penetrasyon modu ile tetiklenebilir, yani hedefi deldikten sonra patlatılabilir. Füze yönlendirme sistemi, bir ataletsel navigasyon sistemi, G P S ve arazi referansını içerir. Ukrayna'nın Storm Shadow'u, kızılötesi görüntüleme başlığından bağımsız olarak G P S I N S güdümlü olarak kullandığı tahmin ediliyor. Bu tahminin temel dayanağı ise füzeyi kullanan Su yirmi dördün, NATO standardı dışındaki bir hava platformu olması. Ancak haberleşme alanındaki gelişen teknolojiler sayesinde Ukrayna, G P S I N S güdümde dahi Storm Shadow ile hedefli üç ila on metre hassasiyetle vurabilir.